Cornelius Lock ve Orlando Cruz arasındaki mücadele için
Let's go, let's go, let's go.
Robert Beard maçın hakemi
Okay, gentlemen, you had your instructions in the dressing room. The only thing I'm gonna remind you of now is when I tell you stop, that means stop whatever you're doing and give me a clean break.
son hatırlatmaları yapıyor.
Protect yourself at all times. Obey my commands at all times. Let's do this.
Tribünler tıklım tıklım dolacak.
Anything on there?
Tüm biletler satıldı.
Anything on the letters? On the letters.
Zil sesi ilk roundu başlattı. Cornelius Lock siyah eldiven, kırmızı şort. Orlando Cruz Porto Rikolu solak bir boksör o da. İki boksör de solak. Ters gelmeyecekler birbirlerine. Bir sağ kroşe geldi tam çenesine Cornelius Lock. Sert bir mücadele olacağı kesin. Yavaş yavaş üzerine gitme çabasında ikisi de birbirlerini tartıyorlar. Kariyerlerinde daha önce karşılaşmadılar. İlk kez mücadele ediyorlar. Bu sebeple birbirlerini tanımak isteyeceklerdir tabii ki. Orlando Cruz'un bir Porto Rikolu olduğunu söylemiştim ama Amerika Birleşik Devletleri adına ringe çıkıyor. Şortunun bel tarafında da Amerikan bayrağı var. Orlando Cruz beline doğru rakibinin çalışıyor. Tam karnına doğru bir vuruş yapmak istedi ama henüz bunda başarılı olamadı. Yine midesine doğru bir sağ direk. Orlando Cruz bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, yirmi sekiz yaşında. Henüz birbirlerine karşı net bir vuruşları yok. İlk roundda son bir dakika. Orlando Cruz Bir sağ kroşe denedi ama yüzüne hiç gelmedi bile. Şimdi kombinasyona girerken bir anda bir sağ kroşe, arkasından sol ve indiriyor. Süper bir iş başarıyor. Cornelius Lock rakibini indirdi ve son otuz saniyede hakem sayıyor.
Hey, you okay? You okay?
İyi başladı. Yenilgisiz Orlando Cruz knockdown oluyor. İlk roundu böyle tamamlarsa şansı var demektir. Bakın hala dengesi yerinde değil. O yüzden sarılıyor. Son on saniye. Bu işi atlattı. Bunu söyleyebiliriz. Bir sağ kroşe daha vurdu. Sol geliyor. Tekrar yatıracak. Ama sarılıp rakibini düşürüyor. Köşelerine geçiyorlar. İlk round bitti çünkü.
Ya te tiene que subir la mano. Dije, sube esa mano. Tranquilo, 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 tranquilo. Vamos a movernos, vamos a movernos este round. Chop, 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 chop. Estira mano, estira mano, estira mano, estira. Estira, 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 estira. Busca aire, busca aire, busca aire.
Gerçekten çok büyük bir şok yaşadı Orlando Cruz. Bir anda yerle bir oldu. seksen sekiz roundluk bir tecrübesi var. Bakın burada aparkat sıyırıp geçiyor. Burada bir sağ kroşe geliyor. Yavaşlatılmış gösterimde ekranda pozisyon. Burada bir sağ alıyor. Arkasından indirici sollar. İlk sağ kroşede dengesini iyice kaybetti. İkinci roundda sıra. Keyifli başladı maç. İlk roundda böyle rakip yere indiği zaman tabii maçın seyir zevki de iyice artmış oluyor. Las Vegas'ta heyecan devam ediyor. Bakın Orlando Cruz ilk rounddaki gibi riske girmiyor şu anda. iki bin yılında boks kariyerine start vermişti. iki bin yılının son ayı iki bin bir diyebiliriz artık. Yaklaşık sekiz yıldır ringlerde. Böylesine yerde kaldı mı hiç? Bu konuda tabii tam bir bilgi sahibi değilim ama gerçekten ilk roundda çok sert bir darbe aldı. Kariyerinde yenilgisi yok Orlando Cruz'un. Cornelius Lock ise dört kez yenilgi yüzü gördü bugüne kadar.
yirmi üç maçlık kariyerinde. Boy avantajı bir yetmiş. Cornelius Lock'ta, Orlando Cruz bir altmış üç boyunda, sekiz, yedi sekiz santimetrelik bir boy farkı var. Sağ direkler Orlando Cruz'dan, mavi eldivenli Porto Rico asıllı Amerikalı. Porto Rico'da San Juan'da yaşıyor Orlando Cruz. Bir sağ kroşe geldi Orlando Cruz'dan. Kendisini hafif hafif toparlamış gibi görünüyor. Yoklamalar devam ediyor ikinci roundda. Bakın gardını şöyle bir kapattı. Mideye doğru sokuldu. Bir tane vuruyor. Sol kroşe, sağ direk. Bir sağ direk daha. Direklerle işi götürme çabasındalar. Orlando Cruz'dan tehlikeli bir direk yumruk. İkinci roundda artık sona erdi. Bakalım üçüncü round bize neler gösterecek. Daha tecrübeli olan isim Cornelius. Cornelius Lock. yüz on yedi round tecrübesi var bu maça ka-, kadar. Knockout oranı yüzde kırk sekiz.
Boom. Take it away from him. Give it back to him. All right, that's, that's what I need. Where the spit bucket at?
İşte köşesi geliyor ekranlara.
Give me that bucket down there.
Cornelius Lock'un.
Grease. Hey, don't let this guy outbox you. That's impossible. Huh? He said it too straight up. Jab.
Cuando, cuando, mete, cuando mete esa mano, esa mano, esa, esa mano zurda aquí, la derecha, ¡pum! Trata de súbeme la mano derecha, Orlando. La derecha. Ok, la derecha, la derecha.
Bir dakika dinlenme molası ve şimdi tekrar başlıyorlar. Üçüncü round için hazırlar. on roundluk bir maç bu. O kadar sürer mi bilemeyiz ama her an her şey olacakmış gibi bir görüntü var karşılaşmada. Tribünlerde her zaman olduğu gibi Oscar de la Hoya erkenden yerini almış vaziyette. Şu anda ekranlara tam olarak yansımıyor karşıda Oscar de la Hoya.
Müthiş bir hız var. Boksörler gerçekten de klaslarını konuşturmuş vaziyetteler şu ana kadar. Bir tane sağ kroşe geliyor Orlando Cruz'dan. Tekrar yokladı şöyle bir. Bel altı vuruşlar geliyor. Maçın başında da buna benzer bir iki hamle gelmişti. Ama orada onları koruyacak bir koruma kalkanı var. Bunu belirtelim. Yine mideye doğru bir direkt yumruk. Sol kroşe geliyor Orlando Cruz'dan. İlk rounddaki o fevri boksör gitmiş sanki. Orlando Cruz karşısında şu sıralarda bir hayli kontrolü kaybetmiş vaziyette Cornelius Lock. İkisi de sekiz yıllık kariyerlerine çok ciddi maçlar yerleştirdiler. Hakem ayırıyor tekrar. Antonio Escalante'ye mağlup olmuştu son olarak Cornelius Lock. Yine bir kroşe alıyor. Arkasından tekrar sokuldu. Bu kez eskivle kaçtı oradan. otuz yedi saniye, otuz beşe doğru geldik. Üçüncü roundda bir tane daha çok sert bir sol kroşe Cornelius Lock'tan. İlk roundu nasıl tamamladı? Tecrübesiyle Orlando Cruz. Gerçekten çok sert yumruklar alıyordu. Bakın bir tane daha geldi. Müthiş bir kapışma oluyor. Bu ne ki? Bu ne ki? Bu gecenin daha açılış karşılaşması sevgili izleyiciler. Bu gece öyle maçlar var ki bakın. Onların sinyalini alıyoruz burada. Arka arkaya yumruklar. Köşelerine geçerken bile birbirlerine sert bakışlarla geçiyorlar. Son yirmi saniye ömre bedeldi.
Got it.
M G M Grand Garden Arena'da heyecan sürüyor. Nevada eyaleti, Las Vegas kenti. Pozisyonları tekrar izliyoruz.
Aire, con calmita.
Bakın burada gelen bir bel altı vuruş var. Hakeme burada itiraz ediyor. Bir tane de burada vuruyor. Arka arkaya iki tane. Tabii son yirmi saniye herhalde yetiştiremediler. Dördüncü round işte start alıyor. Birbirlerine sokulduklarında aradaki mesafe kalkınca çok tehlikeli oluyor maç. Cornelius Lock Amerikalı Porto Rikolu'nun üzerine gidiyor. Siyahi boksör Porto Rikolu. Düzeltiyorum, Amerikalı. Bir tane sağ kroşe Porto Rikolu'ya. Porto Rikolu boksör mavi eldiven şimdi tekrar üzerine gitti. Cornelius Lock'un özellikle attığı kroşeler çok tehlikeli. Solunu henüz indirmiş değil. İlk round içinde kullandı. Rakibini yıktı orada. Yine sol kroşe Porto Rikolu'dan Orlando Cruz. Floyd Mayweather, Juan Manuel Marquez gecesinde dünyayı titretecek o gecede, o maçta bakalım neler olacak. İlerleyen dakikalarda ekranlara getireceğiz. Maçların hepsi çok büyük. Bu on roundluk bir kapışma. Birazdan on iki roundluk maçlar olacak. Bir tane sağ kroşe Orlando Cruz. Aparkat geliyor Orlando Cruz'dan yine. Yine sokuldular birbirlerine. Son dakika içindeyiz. Dördüncü roundda.
Robert Beard maçın hakemi. Ona şu ana kadar pek bir iş düşmedi. İlk roundda Orlando Cruz'a saymasının dışında şu ana kadar karşılaşmayı önde götüren isim için Cornelius Lock diyebiliriz. Şimdi yine kapışmada sağ sol kroşeler o kadar güzel ses getiriyorlar ki yumrukların ne kadar net ve güçlü olduğunu buradan da hissedebiliyoruz. Bir üç dakikanın daha sonuna geliyoruz. Tribünler tıktım tıktım dolacak. Ortalık kasıp kavrulacak. Bunu garanti ediyoruz.
And the thing about it is this, I want you pulling back out.
Dövüş Sporları Koordinatörlüğü olarak sizlere bu tip maçları her zaman
Boom. When you throw the, uh,
Zurda, él quiere tirar la zurda por encima de tu derecha.
anında aktarmak niyetindeyiz.
Pélala. Búscame velocidad, no me busques fuerza. Tu velocidad hace fuerza.
Çok daha büyükleri de olacak ama bu gecede işte özellikle Floyd Mayweather'ın yirmi bir ay sonra ringe dönmesi dünyanın gözünü kulağını Las Vegas'a çevirdi. Dile kolay Oscar de la Hoya'yı, Ricky Hatton'ı adeta sildi. Çok büyük bir nam yaptı tüm dünyada Floyd Mayweather. Beşinci roundda Orlando Cruz, Cornelius Lock mücadelesi devam ediyor. on roundluk maçın yarısını bitirmek üzereyiz. Sağ direkler. İkisi de solak boksör. Sol yumrukları geride, sağ ayakları önde. Solak boksörlerin karşılaşmaları her zaman keyif verir. Alttan alttan bakıyor Orlando Cruz. Porto Rikolu. Şimdi tekrar sokuldu, bir sağ kroşe geliyor Cornelius'tan. Siyahi boksör Amerikalı. Yine karnına vuruşlar. Kondisyonları çok iyi. Şu ana kadar en ufak bir yorgunluk belirtisi yok ikilide. Tam sokulurken alttan bir yumruk aldı. Porto Rikolu üzerine gidiyor. Hafif bir sarsılma var Amerikalı'da. Bunu kontrol edebilecek mi derken hemen kontra bir yumruk çaktı orada, inanılmaz. O yumruğun ardından kontraya gitti ve başarılı da oldu.
Bakın bir tane çok kuvvetli yumruk. Çok kuvvetli. Orlando Cruz yerden kalkamıyor bu maçta.
Six, seven, eight.
Acilen kalkması lazım ve bitirdi hakem. Robert Beard bitirdi. Ve duasını ediyor Cornelius Lock.
I told you.
Müthiş bir knockout'a imza atıyor.
Good shot.
Tekrar izleyeceğiz. Nereden geldiğini, nasıl geldiğini anlayamadık bile. on roundluk maçın yarısındayız demiştik. Ama öyle bir maç ki ne zaman ne olacağını kestirmek mümkün değil demiştik. İşte bundan bahsediyorum.
We're bringing it home, baby.
Bakın tekrar izliyoruz pozisyonu. Bu yumrukta yerde kalıyor ve bir daha geri dönemiyor. Mükemmel bir galibiyet ve bu Orlando Cruz'un kariyerindeki ilk mağlubiyet oluyor. Sürprizle başladı gece. Acaba sürprizle mi bitecek? Floyd Mayweather için bu maçı kaybedecek diyenlerin oranı hiç de azımsanmayacak derecede yüksek.